Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta çok ama çok güzel bir haritayla karşınızdayız arkadaşlar ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk aga.
Ne yapıyorsun Ahmet, iyi misin kanki?
İyiyim aga, sen nasılsın?
İyiyim ben de arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu videonun şerefine de güzel bir like patlaması gelse gerçekten çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Desteklerinizi de bekliyorum açıkçası. Ve Ahmet söz sende kanka, biraz haritayı tanıt istersen.
Ee, arkadaşlar bu arada hani e, Anıl'la falan filan çekmiştik hani modern e, savaşlarda ve
Aynen arkadaşlar, sağ üstte de görebilirsiniz o videoyu da.
aynen onu da izlemeyi unutmayın, bayağı bir heyecanlı. Ayrıca bu haritanın arkadaşlar yenisi çıktı. Gerçekten çok çok güzel. E, Anıl'la daha demin oynadık ve gerçekten çok çok güzel yani.
Aynen.
E, ve yani diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten çok güzel yani harita
Ka Burada da böyle haritalar var arkadaşlar ama en güzelini seçtik arasında bunlar çünkü leş gibi yani. E, bayağı bir kötüydü açıkçası. O zaman kanka hazır mısın şimdi Ahmet?
<laughs> Hazırım aga.
Ben mavi takıma geçiyorum kanka.
Sen mavi, ben de sarı girdim.
Okey, sen de sıraya gir.
Hazır mısın aga?
Ee, hazırım kanka.
üç, iki, aman abi.
iki, bir, aman abi başla kanka.
<laughs> Aga ıı...
Kanka ben SWAT oldum Ahmet. Sen <laughs> uza şimdi başka bir şey ol Ahmet. <laughs> SWAT oldum Ahmet.
Aga. <laughs> Ben de terörist olayım o zaman.
<laughs> Uyuz oldum. <laughs> Terörist win.
<laughs>
Uyuz oldum. Şimdi hemen şuradan girelim. Ee, arkadaşlar dediğim gibi güzel bir like patlaması gelirse gerçekten çok mutlu olurum yani.
Ben
Ee, Ahmet bakalım şimdi seni bulabilecek miyim?
aga bıçağım falan filan var. Şu anda senin yanındayım.
Aga bayağı da güzel olmuş baksana, M dört olsun, pompalı olsun, flash olsun.
Aynen. Aga o değil. Aa, teröristteki aga bomba şey. E, suicide bomb, intihar bombası aga. İntihar edeceğim yani aga bunu yaptığımda.
Ahmet seni gördüm.
Aga. Ama senle birlikte öleceğim. Gel neredesin?
Uyuz oldum Ahmet, şimdi senden biraz kaçmalıyım.
Eyvallah.
Eyvallah.
Bakıyorum. Aga uyuz oğlum, seni bulamıyorum. Bir dakika.
<laughs>
Al iş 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 İşte bu.
Aa öldüm lan.
İşte bu.
<laughs> Uyuz oldum.
İki buçuk kalp. İşte bu be.
Şu sarsılmayı da açayım da, ben de sarsılma kapalıymış, uyuz oldum. Daha da gerçekçi olması adıyla.
Açık aynen, daha da gerçekçi olur.
Sen hangisi oldun kanka? Militan mı?
Ben şu anda teröristim aga.
Terörist mi?
Terörist.
Ha, ben de C T olayım, tam olsun. Tam C S G O gibi olalım.
<laughs> Harbiden daha.
<laughs> Sen benim bıçağını aldın yalnız bu arada, o çok ağrıma gitti o bıçakla ölmem ya.
Aga o değil de e, suicide bomba çok merak ediyorum. Aga harbiden de ya.
Harbiden bayağı bir uyuz oldum şu anda. Ee, neredesin Ahmet?
Aga vallahi e, şu anda aga uyuz oldum. Aga uyuz oldum. Üç kalbim var, yapma bunu bence.
<laughs> Ahmet bence yapmalıyım.
Ben olsam yapmazdım. Hop. İşte bu. Can, canı gitti mi? İş, bayağı iyi ya, bayağı iyi ya.
Aa, aldım işte bu. C T'nin bıçağı.
O kadar adam şopu çıkardı, bir soktu direkt öldüm.
M dokuz bayonet. <laughs> Harbiden de. Bu arada arkadaşlar on beş olan kazanıyor, haberiniz de olsun.
E, on beş olan kaybediyor. <laughs>
on beş olan işte kaybediyor işte. on beş olan kaybediyor.
Yani e, gönüllerin şampiyon oluyor kısacası.
Şu an bir bir. Aynen de nedense sen alacaksın gibi mi geliyor ama yani kendime de güvenim sonsuz Ahmet. Çünkü Ahmet'in bunlarda eğimi iyi yani arkadaşlar.
Ben de öyle inanıyorum Anıl. Bakıyorum bakalım Anıl neredesin aga? Şu anda canının az olduğunu biliyorum yani.
<laughs> Kanka şu an s- sıçabilirim yani, şu an kokabilir oralar Ahmet.
Aga o intihar... Harbi mi diyorsun aga? Kokunu duyup seni öldüreceğim.
Harbi diyorum Ahmet. Ahmet!
Şop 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 iç.
Üç-
Aga uyuz oldum, uyuz oldum, uyuz oldum, uyuz oldum. Öl artık işte bu be. İki kalp, iki kalp, iki kalp aga, iki kalp.
Aa kaçın. Uyuz oldum. Sen, ben de terörist olayım madem. Sen terörist misin şu an Ahmet?
Ben şu anda SWAT'ım aga.
Ha, uyuz oldum. O yüzden aldın beni.
<laughs> SWAT artık.
<laughs> Armor Ranger olalım biraz da ya. Arkadaşlar bütün kitler böyle farklı farklı yani, hepsini de size gösteririm de ama şimdi kaybediyoruz, uyuz oldum.
Hayır aga.
Ee,
Aga sen yani iki kere ölmüşsün, eğer on beş kere ölürsen kaybedeceğim. Ben de eğer on dört kere daha ölürsem kaybedeceğim yani.
aynen öyle. Ee, Ahmet bakalım neredesin? Merak ettim şimdi. Uyuz oldum.
Anladın?
<laughs> Kanka seni gördüğüm gibi de arkamdan sanki e, takip ediyormuşsun gibime geliyor ama uyuz oldum.
Aga ben de ona da ayrı bu yüz oldum. Şu anda pompalım var ve etrafa bakınıyorum aga, sessiz sessiz.
Pompalı tek atıyor lan yalnız.
Aga tam oturdum var ya, yok ediyor aga, osurtturuyor direkt aga.
O bayağı bir sıkıntılı kanka harbi cidden de. Ee, bir dakika dur.
Kaslı sıkıntılı hem de aga.
Harbiden de. Ee, <laughs> uyuz oldum.
Harbi. <laughs>
Ee, böyle, kanka nerelerde geziyor? Bu arada arkadaşlar map tane bakmayın yani böyle küçük gibi gözüküyor da büsbüyük yani map.
Arkana bakın. Baya büyük aga. Arkana bakın. Ben ay uyuz oldum.
Ahmet!
Uyuz oldum, uyuz oldum, uyuz oldum. Aga. Aga uyuz oldum, öyle bomba hareketleri yapma bence. O bomba hareketlerini sevmiyorum Anıl. Anıl pompalı zamanı. Pompalı zamanı Anıl, tuttun mu yok olursun. Tuttun mu?
Kanka o kadar uyuz oldum ki şu an.
Anıl. Aga bayağı iyi diyorum. Anıl bayağı iyi diyor. Aga, aga üç kalp Anıl. üç kalp bir uzak.
Aha, ağzına sıçtım nerede?
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
<laughs> Hayır kanka niye saklanıyorum be ya?
Saklandım oğlum.
Uyuz oldum. Bu saklamana ayrı bir uyuzum zaten. Ama sanki şurada hedeflerimde şuradasın. Ben olsam buraya saklanırdım da iyi saklanmamışım, uyuz oldum.
Aga
Öl lan artık, oh be, işte bu ya.
bayağı iyi ya. Kaç kaldı?
Üç kalbim kaldı kanka, şimdi kaçıyorum senden, bye.
Bayağı iyi ya. Seni ben nasıl bulacağım şimdi aga? Uyuz oldum. Uyuz oldum. En iyisi milite ya. Ben sana söyleyeyim. Bıçağı çok küçük çünkü. Anıl bakıyorum.
Kanka senden şu an çok korktuğumu bilmeni isterim. <laughs> Uyuz oldum, yaklaşıyorsun abi.
Eyvallah.
Eyvallah. Canım da az, bunu bilmeni isterim.
Aga onu biliyorum zaten, arıyorum da bulamıyorum. Uyuz oldum şu anda.
<laughs> Şu an çok güzel bir yere pustum da inşallah gelmezsin yani diye ümit ediyorum şu an.
Bam.
Uyuz oldum şu an, korktum ben deyince.
Aga uyuz oldum şu anda, ben senin doğduğun bölgedeyim galiba.
Doğduğun bölgede misin?
Hı hı.
<laughs> Uyuz oldum. Ahmet bence gelmelisin artık.
Ben çok uyuz oldum.
Canım da fullensin de. Bu arada benim mermim daha az ya.
Aga bayağı uyuz oldum. Neredesin aga?
Canımın dolmasını <laughs> bekliyorum kanka, canım az.
Gördüm onun ayağını gördüm. Gel bakalım.
Hayır ben de görme, göremezsin Ahmet.
Eyvallah. Uyuz oldum çünkü şu anda.
<laughs>
Aga bayağı iyi. Neredesin oğlum ya? Haritayı dolaşayım şu anda. Aga yoksun.
Kanka çok yaklaştın, ayak sesini duydum. Hemen şimdi kaçmalıyım, evet.
Ciddi misin sen?
Hemen kaçtım zaten. Şu an kendimi kurtardım Ahmet.
Bayağı iyi ya.
Demin ayak sesini bayağı sanki H D kalitede duydum yani, o, öyle diyebilirim. Şu an ka- e, şu an aha uyuz oldum, bomba attın, korktum ya.
Aga bayağı iyi. Aga. Anıl.
Ahmet.
Anıl.
Aa kaç can?
İşte bu, işte bu, işte bu. Dört buçuk kalp eksik aga.
Kanka SWAT değil mi senin seçtiğin?
Ee, milite galiba aga. Pompalı ve bıçak var aga.
Ha, oğlum şey SWAT'ta da aynıları var.
Nasıl yani?
SWAT'ta da pompalı M dört bir de bıçak, bıça-, jopu var yani.
Harbiden daha.
SWAT daha mantıklı gibime geliyor benim ya. Yani bu oyunda bence en güçlüsü SWAT bence ama grenade bombası falan da olsa bence daha da iyi olabilirmiş açıkçası.
SWAT reis ya. Hani SWAT'ın jopu çok fena.
Ahmet! Uyanık Ahmet!
Anıl, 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 Anıl.
Ahmet uyanık Ahmet! İşte bu!
Aga kaç kalp?
Kanka beş altı kalpla.
Kesin bir kalp. Bayağı iyi, uyuz oldum.
<laughs> Kanka Spas ne kanka? Ha bu şey Zeus.
Ne?
C T'deki olayı gördün mü?
Hayır. City nasıl yani ya?
Ee, C S'de hani tek atan elektrikli silahın adı ne?
Adı ne? Adı ne takımın?
C T'de işte. C S'deki
Adı, hayır hayır, adı ne? Yani seçtiğin kitin adı ne?
Spas on iki.
Ne?
İşte C T uyuz oldum ya.
<laughs> Havada bomba tutturdum.
SWAT kanka, SWAT uyuz oldum. Anlamadım.
Ha, SWAT'ta şey, e, uyuz oldum, ben biraz bakacağım.
C S'de elektrikli silah vardı ya kanka.
Aga vallahi aklıma gelmiyor şu anda, uyuz oldum. Zeus'tur hani elektrik atan da.
Ha, aynen işte o var.
Harbi mi?
Ha?
What?
Bir deneyebilir miyim kanka? Ha, uyuz oldum, seni gördüm de.
Neredesin?
Ee, şimdi buradaydın ha.
Deneyebilirsen dene Anıl.
Uyuz oldum, öyle vurma.
Aga üç, üç buçuk kalbim var şu anda.
Kanka şu an bayağı bir elametli geçiyor.
Arka arka iş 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 iş. Aga.
Oh pomp, aa öldüm ben de pompalıyla.
Ben SWAT diyeceğim, SWAT SWAT SWAT.
Kanka SWAT seç.
S.
SWAT seçtin mi kanka? Bak en sağ, en sağdaki Spas.
Aa, o mermi.
O mermi mi?
Evet.
Zeus'a benzettim, o sarı şey de var ya.
Aga uyuz oldum şu an sana.
Bayağı iyi yani. Şu an acayip kendime <laughs> uyuz oldum.
Harbiden.
Ne alaka şimdi ama Zeus'la böyle.
Harbiden daha.
Kanka pompalı tek atıyor lan. Reis ya. Ama pompalıda da bir sıkıntı var.
Reis de aga şu anda uyuz oldum.
Yanında ateş edersen kendinle gidiyorsun.
Aga çok etkili, mermi sekiyor sana çarpıyor.
Kanka ben on kere daha ölürsem G G'yim yani. Sen de on bir kere ölürsen G G'sin. Bu arada beni gördün, uyuz oldum şimdi sana.
Ben de uyuz oldum ve nereden geldiğimi bilmiyorsun, şu anda çok farklı yerlerden gidiyorum. İşte bu.
Kaç can?
Dört kalp.
Uyuz oldum.
Dört.
Ee, ne seçeyim?
Dört.
Milita'yı seçeyim ya. Milita'yı seçmedim. Onu da aga uyuz oldum. Keşke seçmeseydim.
Harbi mi, neden?
Ne bileyim, pompalı reis de yani şimdi o kadar şey atacağım bana. Aslında Milita da iyi aslında. Bakma hani bir pompalısı kötü de.
Aga militer reis ya, harbi reis yani. Hop aman abi. Hop hadi. İşte bu iki mermi.
Evet. Kaç can?
Aga hiç, hiç vuramadın, hiç vuramadın.
Hiç vuramadım değil mi? Bir daha da onu seçmeyeceğim yani. Bayağı bir uyuz oldum çünkü. Oh!
Oldum açıkçası. Aga.
Öldürdüm. Nasıl öldürdüm onu da anlamadım. Şimdi kaç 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 kaç. Aman abi kaç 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 kaç.
Kaç kalp?
Kanka beş altı kalp.
Kesin yarım kalptir.
Hayır kanka, harbi beş altı.
Ha, uyuz oldum. Anıl aga Sava PlayStation on iki tane bombam var.
<laughs> Uyuz oldum şimdi sana. Şimdi öyle güzel bir yere pustum ki Ahmet, hani gelirsen pompalımın tadına bakabilirsin kanka. Uyuz oldum.
İşte bu, işte bu diyorum.
Aa, <laughs> uyuz oldum kanka.
Amma diyorum.
Kaç canın var?
Aga iki kalbim eksik.
İki kalbin eksik.
Evet, silah mermisi bitti, uyuz oldum. Bombam var sadece.
Şunu şöyle yapalım. Bir dakika. Bir dakika, flash'ı şöyle uyuz oldum. Niye böyle oldu? Ee, şunu da şöyle yapalım abi. Flash'ı böyle. Aga karıştı ortalık. Şunu şöyle.
Ben şu anda oyuna girdim, başladım mı?
Başladım kanka.
Aga bombam. Bayağı iyi.
<laughs> Öldün mü?
Hayır.
Aga.
Kaç kaç?
Aa, öldürdüm. <laughs>
Kaç kaç?
Oy, hoşuma gitti öldürdüğüm. Kanka üç.
Bayağı iyi ya. Ben şimdi seni nasıl bulayım? Kesin saklandın ya.
Evet.
Bayağı iyi. Dur bakalım. Arkana bak.
<laughs> Bakmayacağım Ahmet çünkü arkama bakılacak bir yer değil yani.
Bayağı iyi ya. Bak. İşte bu.
Kaç can?
Ee, iki kalp eksik.
Vurmuş olmam lazım. Ha, uyuz oldum. E, dokunmuşum yani. <laughs> Uyuz oldum.
Ben
Sıvat kanka en kralı da şu, sadece şey yer değiştir. Bu arada seslerini duyuyorum Ahmet.
Eyvallah. Anı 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 anı.
Uyuz oldum Ahmet, ne yapıyorsun Ahmet?
Kaç anı, anı işte bu. Dört kalbi var anın.
Aa, o Ahmet bu arada beş kere daha ölürsem ben G G V P yani.
Uyuz oldum. Kaç kaç kaç. Bak aramızda dört var aslında, fazla fark yok. Yani ona da ayrı bir uyuz oldum. Açıkçası.
<laughs>
Neredesin? Ona da ayrı bir uyuz oldum. Neredesin aga?
Kanka şu an ben ee, flash gibi koştum oradan kanka, harbiden. Öldürdüm işte bu, işte bu.
Bayağı iyi ya. Kaç kaç?
Kanka beş.
Aga en iyisi ter terörist içeyim ben bir ya.
<laughs> Biraz baydı değil mi? Biraz bıçakla dal. Şunu şöyle yaptık mı?
Bakalım.
Tamamdır. Güzel. Ee, M dördümün kanka saklanıyorum da M dördümün de canı az ya.
Saklanıyorsun bana.
Canı az demişim, mermisi az. Bu arada sen beni gördün diye bir uyuz oldum şu anda. Bir tereddüt ettim yani şu an açıkçası.
Görmedim, görmedim ya.
Ha, görmedin mi?
An hı-hı.
Ya görmem beni mutlu etti şu an.
Neredesin ya?
Dur güzel bir yere pustum bakalım Ahmet. Ben...
Eyvallah.
Eyvallah. Bu arada benim mermim de bitiyor. Ee, M dörde şöyle yer değişti. Tamamdır, güzel.
Bıçağın var mı peki?
Bıçağım var oğlum, ben job, jopum var.
Yüz oldum. Ee,
İyi merdivenden çıktın.
eyvallah da sen neredesin, ona da ayrı bir uyuz oldum açıkçası şu anda.
Eyvallah.
Anıl gelme. Anıl. <laughs>
<laughs> Oh! Oh!
Ben de intihar ettim aga.
<laughs> Oğlum, oğlum çok efsane de.
C dört salladım.
Ya ben de terörist olayım ya, biraz terörist terörist kapışalım.
Hayır harbiden daha gel.
Ama kanka pusmak yok hemen. Pusma, tamam mı?
Yok yok bak yok, sadece rushladım ya şu anda.
Uyuz oldum. Ben de rushladım.
Bakalım.
Hadi Ahmet.
Aga uyuz oldum ya.
<laughs> Oğlum bu baya kötü lan. Bu bombayı kullanmadan bir kapışalım istersen.
Aynen gel kapışalım bakalım.
Çünkü bomba direkt böyle giderse üç kere attığında biter yani. <laughs> Uyuz oldum.
<laughs>
<laughs> Uyuz oldum. Şimdi Suicide'i de kullan. Ama Suicide'e hemen ölmüyorsun diye biliyorum kanka. Gel Ahmet.
Aga uyuz oldum şu anda. Anın uyuz oldum, anın uyuz oldum, anın uyuz oldum.
Aa!
Aga kaç kaç.
Aldım. <laughs> Aga on iki olmuş. Yarım kalp aga, uyuz oldum.
Bayağı iyi ya. Bir an sektim.
Uy.
Anın artık bomba kullanmak olsun. Aa işte bu.
Aa, kullanamadım.
Aga kullanıyordum.
What the fuck?
Aga iyi ki kullanamadın, uyuz oldum şu an.
<laughs> Harbiden de kanka.
Kullansaydım uyuz olurdum.
E, sen ne oldun kanki?
Teröristim hala. Ölmedim ki.
Ha, terörist misin? Ben de milit olmayacağım. Bir sapper yapalım ya. Onu bir seçmedim hiç. O M dört full bomba varmış sapper'da da.
Aynen. Aga.
<laughs> Aga bu olmasın ya. Bu ne? Uyuz oldum.
Aga terörist seçtim tekrardan.
Uyuz oldum Ahmet.
Onun yanıma yaklaşmayacaksın.
Aa, uyuz.
Arkana bak.
Kıl oldum sana şu anda. Bil, bil...
Onu kendimi öldürmeden şey yapsam uyuz olacak. Kendimi de öldürüyorum ya. Skor böyle fark yokmuş gibi oluyor.
Kanka hemen sana kaçtım gibi oldu. İnşallah kaçmayı da becermişimdir. Yalnız ben bir kere öldüm mü dit yani Ahmet. O, ona da ayrı bir uyuz oldum şu anda açıkçası.
Aynen.
Kanka yemin et.
Seni gördüm açıkçası ve mutlu oldum açıkçası. Anıl.
Ya aga beni görmemen lazım.
Neredesin aga? Uyuz oldum, kaybettim. Bayağı iyi ya.
<laughs>
Bayağı bayağı iyi.
Ya Ahmet biliyorsun yani biz aha.
Bayağı iyi. İşte bu, ölmedim.
What the fuck?
İşte bu.
Uyuz oldum. <laughs> Kanka yine kazandın.
Kazandım.
<laughs> Uyuz oldum. Uyuz oldum. Bir kere daha çektik. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere ve hoşçakalın. Sizleri seviyorum ve bay bay. Bay bay da kanka.
Bay bay.